Ne yapacağız?
Ebru teknesi kuruldu. Boya damlaları suya serpildi. Renk cümbüşü özenle kağıda geçirildi. Yozgat'ın Sorgun ilçesinde köy okulu öğrencileri Ebru sanatıyla tanıştı.
Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu kurslar sayesinde şu ana kadar köylerimiz 300 öğrenciye ulaştı bu kursumuz. Ebru sanatı geleneksel bir sanat. Biz bunları gençlere öğretmek için de köylere çıktık. Bu dördüncü okulumuz.
Çocuklara uygulamalı olarak Ebru'nun incelikleri anlatıldı. Öğrenciler keyifli vakit geçirdi.
Bugün Ebru sanatı yaptık. Yaparken eğlendik. Çok güzel bir sanattı. Ebru sanatı bizim kültürümüz. Bunu biz yaşatmak için öğreniyoruz.
İzi geçmesi için bastırıyorsunuz.
Evet.
Burada ilk defa Ebru sanatını gördüm. Nasıl yapıldığını, nasıl yani hangi malzemeler kullanıldığını gördüm. Çok güzel yani o kadar güzel yapıyorlar ki böyle hayallerimi ve ruhumu böyle içine kattım diyebilirim.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Halk Eğitim Merkezi tarafından düzenlenen etkinliklerle 500 öğrenciye ulaşılması hedefleniyor.